Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, Don't Starve'ın 4. bölümü. Esas sezon 2 yapabiliriz ya. Sezon 2'ye geçelim mi? Geçelim. Geçelim. Bence sezon 2'ye geçelim. Evet, 4. dünya 1. gün. Burada kalmıştık. Ne oldu ben de hatırlamıyorum. Ortada bıraktım ben adamı direkt. Bakalım bu dünya nasıl? İnşallah bu dünyada domuz kardeşi de domuz kardeşi kralını göreceğiz. Kraliçesini göreceğiz diye ümit ediyorum. Yani benim ümidim o yönde. Şapkamın yüzde... Ah dur bir dakika şimdi. 7 tane altınım var. Şimdi bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. Şuna ihtiyacım yok gezerken. Şuna ihtiyacım yok gezerken. Şapkaya ihtiyacım yok gezerken. Bunlara ihtiyacım yok gezerken değil mi? Bakayım. Bir şunu alayım. Şunu çantanın içine atayım. Evet. Şimdi şunlara ihtiyacım var. Tamam. Koşalım. Buraya ne yapabilirim? Gözüküyor mu? Evet. Domuz çantasından gözüküyor. Haritayı açmaya başladık. Ben de heyecanlıyım. Çok. Huh, çok uzun zaman oldu. Sap saman toplamak gerekiyormuş. Evet. Hiç samanım yokmuş meğerse. Ve ağacım şey taş şeyim de yok. O samanla sap almışım yanıma. Nasıl? Niye sap almışım ben yanıma? Neyse ya sap almışız. 40 tane sapın ne işi var bende? Yeni dünyaya geçerken evet. Şimdi bu dünyanın bu tarafına. Ay oraya gerek yok. Hı. Evet harita bu kadar küçükmüş. Falan. Yok yok büyüktür inşallah. Evet. Bu muymuş yani? Neyse devam. Devam. Ya gezebilirim ya bu şeyde betasız dünyada oynadığımız dünyada rahatız. Neden? Her şeyimiz var. Çakıl taşı. Aa balta yapabiliyoruz değil mi? Dur gece olsun o zaman şey hallederiz biz o işi. Sırt çantası yapabiliyor muyum? Evet onu da yapabiliyorum. Sırt çantasını da yapayım. Ne olur ne olmaz deyip 4 numara mıydı ya? Havucu alma. Gerek yok havuç mavuç. Dur bakalım. Hı. Şu köşeyi açalım iyice. Sap saman. 3 tane odun var.
En şeyi kötü yanı oyuna başladığın zaman ilk başta toplaman gereken şeyler. Sap, saman, odun. Yani çakıl taşı da lazım. O balta ve kazma için kesinlikle. Sonra kalkan yapabilmek lazım. Ve dünya çok küçükmüş gibi duruyor sanki. Size de öyle geldi mi? Bana öyle geldi. Bu mici olduğundan dolayı bayağı yedirmemiz gerekiyor. Yemek dert değil gördüğünüz gibi. Ama şu dünyayı birinci gün... Evet, 3 tane şey yapabilirim. Tamam. Bu sefer daha düzgün bir yere şehri kurmak istiyorum. Yani evimi daha şehir diyorum. Ev şehirle ne alakası var? Evimi daha düzgün bir yere kurmak istiyorum. Evet, burası da bitti. Ana her yer küçük küçük adalardan mı oluşuyor? İnşallah öyle bir şey değildir yani. 137. Tamam tamam, keseceğim her şeyi. Altın var ama o altını şimdi bir saniye. Hızlı bir şekilde bunların hepsini halletmek istiyorum. Birinci günden domuz kralı bulmak istiyorum ama bakalım. Kaderimiz bizi nereye götürecek? 195, 130. Şimdi Wilson'la oynuyorum diğer şeyde. Wilson ne kadar zor. Ne kadar zor. Canı az. Yemek yemiyor. Dur ona vurma, tamam. Ya dedim bu ne biçim yaratık? Unutmuşum uzun zamandan beri oynamaya tabii onunla. Şey kazmayla şu an pek işim yok. 40 tane çakıl taşı. Yeter, çakıl taşı falan almayayım ben. Bakayım. Şöyle bir dünyayı açalım ya. Bizim için şu anlık sap. Evet, 3 tane 4 taş. Taş, taş, taş. Bataklığa mı geldim? Ne iş? Ha, yok değilmiş. Abi dünya mı çok küçük, bu ne ya? Hemen bir şeyin sonuna geldik. Tamam, hello tree. Hello. Where is butter? Bu sefer de küçük bir dünyaya denk geldim galiba, bakayım. Vallahi vallahi ne diyeyim daha. Kaderin cilvesi. Hemen buradan da gidelim valla. Hemen bulun bütün her şey parçaları. Şuna bak ya, ne kadar küçük dünya.
Şimdi şöyle çılgınlık yapalım biz o zaman. Şu tamam. Evet, bir şey bulduk. Ne bulduk? Şunu buldum. Ne güzel. Ne yapacağım? Bir saniye. Şöyle alayım şunu. Tamam. Mezarlık bulduk. Mezarlıkla şimdi işim yok. Kazmaya gerek yok. Benim için önemli olan domuzlar. Ve domuz, kraliçe domuz. Altını çevirebileceğim. Şimdi mezarlığı buldum. Aaaa! Önemli olan onları bulmak ya. Bak yazın ne kadar güzel ya. Hep yaz. Aa, sunak. Vallahi. Köşeleri belirleyip haritanın boyuna kadar. Haritanın boyuna kadar harita. Bence küçük bir haritadayız ya. Bakalım. Sunağı buldum şurada, tamam. Vallahi küçük bir haritadayız. Yok. Allah Allah. Bu sefer de küçük map'e denk geldik ya. Bende bir kader kısmet şeyi var ya. Kısmetim kapalı benim. Kurşun mu döktürsek? Hiç şey yapamadım ya. Yani şu kadar talihsiz. Diğer oyunda çok talihsizlikler geldi. Kışın çok kötü ya. Ah Mucom, ah sen olacaktın orada. Kışı ne güzel atlatırdık biliyor musun? Evet bakalım. Burada bir şey yok. Şu dünyanın küçük köşesinden yaralım. Ah Muco, ah. Muco diyorum ben de sana. Gangbang mi? Neydi o adamın ismi esas? Tuna'nın karakterin ismi Muco. Gideceğiz sap saman toplayıp da vakit. Tamam, diğerine geçtik. İnşallah. Ha, köşeyi buldum. Aa! Gidin lan. Gidin, gidin. Köşelerden köşelerden gidiyorum ben. Bir şeye gerek yok. Deniz ne güzel hareket ediyor değil mi arkadaşlar? Bir saniye. Evet, şu köşeyi de bulduk. Bu harita çok şekilsiz ya. Bir saniye. Niye bu kadar çok şekilsiz? Her yerde yemiş. Her yer yemiş.
Tamam. Savanlı bölgeyi de bulduk tamam da. Bizim için önemli husus domuz kral. Şey yok. Aa, aralığın olduğu yer. Bulup Chester'ı bulmak lazım ya. Chester! Chester neredesin? Chester! İkinci gündeyiz. Yemek yiyelim. 185 neyse. Canım da yemek yedikçe doluyor bu sefer. Şeyi de kullanmak istemiyorum yani. Şu iyileştirici ne? Hangisi? Healing Salve'i kullanmak istemiyorum. Zaten canım doluyor. Evet, 33 oldu. Şöyle bir ilerleyelim. Hiç durmadan ilerleyelim. Zaten hızlı koşuyoruz. Elimdeki asa yüzünden diyorum. Asa sayesinde. Sayesinde bu asa iyi ki var ya. O beta'da var ya zulüm ya. Beta zulüm. Vallahi bildiğin zulüm. Bu ah arıları bulduk. Dur bir saniye. Arıları buldursam burada arı bir tane mi buldum? Bir dakika bakayım. Evet, yukarı ormana çıkıyoruz. Ormanların içinde ne var acaba? Yürü yürü yürü. Devam et. Burası büyük ama bak bu ormanın içine girdik ama. Çok şekilsiz yine bir ilerleyen bir map'teyiz miyiz bilmiyorum ama bakalım. Yine bulduk köşesini galiba map'in. Ha bir de şey bulduk. Mezar bulduk. Mezarı kazmıyorum. Şu an ihtiyacım değil. Ve domuzlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Domuzlar. Kralınız. Kral. Kral domuz. Bir saniye o zaman şöyle yapalım. Şuradan çıkalım. Bir tane sadece domuz varmış ya. Çekil lan. Tek domuz. Bir saniye.